Hepinize selamlar arkadaşlar. 2025 model makyajlı Honda Civic 1.5 182 beygirlikle beraberiz. Bu otomobilin daha önce LPG'li olan versiyonunu İzmir Foça'ya gidip yani yaklaşık bir 1200 kilometre yol yapıp incelemiştim. Onun da videosu kanalda mevcut. Hatta bunun LPG'lisinin makyajsız versiyonunu da teste almıştım. Tabi o zamanlar bir YouTube kanalım yoktu ama olsun. Bu sefer de 182 beygirliğini test etmek istedim. Honda Civic benim çok sevdiğim bir otomobil. Çünkü son dönemde artık otomobil gibi otomobil kalmadı. Ne demek istiyorum burada? Baktığınız zaman çoğu SUV, daha doğrusu zaten otomobillerin çoğu SUV oldu ama hepsi birbirinin aynısı gibi. Yani gözünüzü kapatın, binin, deyin ki ya ben hangi aracın içerisindeyim? Eğer otomobilden böyle aşırı derecede anlamıyorsanız marka tahmini ya da markaya ayırt etme gibi bir durum çok çok böyle düşük bir ihtimal. Çünkü neredeyse hepsi birbirinin aynı. Sürüş hissiyatı, konforu, yalıtımı, trimleri, malzemeleri. Ama Honda Civic gerçekten uzun zaman sonra ben her bindiğimde diyorum ki bu otomobil, evet ben şu an otomobil kullanıyorum. Kullanışlılığı olsun, konforu olsun, genişliği olsun, sedan olması olsun, SUV olmaması. Bir ton etken var aslında Honda Civic'i bu kadar sevmemdeki. Tabii eksileri de var. Eksilerine zaten değineceğim. Yani mükemmel, kusursuz bir otomobil değil ama genel hatlarıyla sevdiğim, beğendiğim, çoğu nesliyle de hoşuma giden bir otomobil Honda Civic. İsterseniz hemen incelemeye geçelim ama geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu benim için çok önemli. Hemen videoya geçiyoruz. Şimdi şöyle baktığımız zaman Honda Civic'in bir önceki versiyonu çok Apache işiydi. Bunu daha önce de söylemiştim. Zaten dediğim gibi bu otomobilin böyle çok tasarım detaylarına değinmeyeceğim. Zaten kanalda incelemesi mevcut. Bu otomobilin biraz daha motor performansı ve 182 beygirliğin diğerine göre artıları, eksileri, bunlara değinmeye çalışacağım. Bu rengini çok sevdiğimi söyleyemem. Yani güzel bir renk. Renkte bir problem yok ama ben koyu renk otomobil sevmiyorum. Bunun her zaman belirttiğim gibi böyle açık mavimsi, turkuazlı değil de böyle çok arada bir rengi var. Yani gökyüzü mavisi gibi bir renk. O çok hoşuma gidiyor benim. O bu otomobilde güzel duruyor. Bu otomobilin hatlarını da ortaya çıkartıyor. Siz ne düşünürsünüz bilmem bu konuda. Koyu renkleri sevenler tabii ki olabilir. Bu da zaten lacivert gibi bir renk. Yani sanırsam makyajla beraber gelen bir renk bu da. Honda'nın temel felsefesi şu aslında. Ben sorunsuz olayım, Japon olayım, sürüş hissiyatım olsun ama eksikliklerim de var ve ben bunları kabul ediyorum diyor. Ön tarafına baktığımız zaman sade şık bir Japon tasarımı var. Hiçbir şekilde otomobilin o önceki versiyonu gibi bir şekilde Apache işine kaymıyor yani otomobil. Bunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Bu daha biraz daha efendi. Ne derler? Baba spek bir otomobil. Ama şöyle sol tarafa dönüp baktığımız zaman aslında bu C sınıfı bir otomobil. Ama C sınıfından böyle baya baya taşan bir boyutları var. Yani neredeyse D sınıfı bir sedan boyutunda. Bunun Accord versiyonu daha da uzun ki Accord'u da gerçekten çok beğeniyorum. Çok güzel bir otomobil. Honda Civic bunun bir tık daha küçük versiyonu ama dediğim gibi neredeyse D sınıfı sedan boyutlarında bir boyutu var. Üzerinde 16 inç jantlarımız var. Konforlu, arkaları bağımsız süspansiyonla geliyor. Jantlarının boyutu, ebatı yeterli, tipi yeterli. Konfor anlamında otomobile diyecek hiçbir şey yok. Gerçekten virajlardaki tepkileri olsun, çukurları, engebeleri böyle pıs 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 süpürmesi olsun. Çok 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 hoşuma giden bir otomobil. Bu konuda Honda Civic. Böyle yavaş yavaş dolaşıyorum sizlere. Zaten bu otomobil bayağıdır göz aşinalığı olduğumuz bir otomobil. Aynı zamanda incelemesi olan bir otomobil olduğu için çok tasarım detaylarına değinmeyeceğim. Bagajını göstereceğim size şimdi. Dün bagajı benim o kadar çok işime yaradı ki.
Hop açtım. Elektrikli bir bagaj kapağı yok. Olmuş olsa güzel olurdu ama yeni kasayla muhtemelen o da gelecektir bu otomobile. 512 litre devasa. Bakın devasa bir bagajı var. Kullanışlı bir bagaj. Yani sağında solunda şöyle bakın kenara kaldırayım. Girinti çıkıntı yok. Yani bütün bir şekilde bagaja eşya yükleyebiliyorsunuz. Gayet güzel bir olay. Bak bunun içerisinde mesela bir önceki videoda da göstermiştim. Bir özellik var. Koydum anahtarı. Kapattım. Hop. Geri attı. Niye? Anahtarı bagajda unutup bir daha çilingir çağırmayın diye. Sonra geldim yavaş yavaş arka tarafını göstereyim size. Arka tarafındaki diz mesafesi şöyle. Bayağı bir geniş. Bu arada koltuk bana ayarlı. Yani öyle bir diz mesafesi ki ben geride kullanıyorum ve boyum 1.80. İki havalandırma, kol dayaması gayet güzel. Ama şu düşme olayını her seferinde söylüyorum. Sunroof ve gözlüklük. Müthiş bir detay. Gözlüklüğünü ben bu otomobilin çok seviyorum. Yani gözlüğü otomobilde koyacak hiçbir yer bulamıyorsunuz. Gerçekten bak samimiyetle söylüyorum. Otomobilde gözlüğü koyacak bir yer yok. Çünkü genel olarak otomobillerden bahsediyorum bu arada. Çiziliyor. Onu öyle safe, güvenli saklayabileceğiniz bir tek gözlüklük var. Onu da düşünmüş olmaları gayet güzel. Ön tarafa geçelim hemen. Şöyle geldim. Oturdum. Şöyle yarım marşta yapayım. Burada full hayalet bir ekranımız var. Hatta şöyle gölge yapayım. Daha net gözüksün. Bir önceki LPG'li versiyonda yarı hayalet bir ekrandı. Buradaki kadran dijital değildi. Burada full hayalet bir ekranımız var. Buradan parlaklığını arttırıp azaltabiliyoruz şu sol alt taraftan. Burada yine klasik alışa geldiğimiz bir multimedya ekranı. Kablosuz şarjımız, sürüş modları. Makyajla beraber gelen bir yenilik elektrikli koltuk. Daha doğrusu elektrikli sürücü koltuğu. Bagajı açabildiğimiz bir koltuk. Burada Batuhan Kalkın.
Ben opsiyon olarak geliyorum.
Evet. Honda Civic hakkında ne düşünüyorsun Sayın Batuhan Kalkın?
Ben Honda'yı hakikaten seviyorum. Sürüşünü seviyorum. O saf natürel şeyi hala koruyor olmasını seviyorum. Yalıtım bir tık zayıf ama bu kasa bir önceki Civic'e göre yalıtım açısından da iyi. Güzel, severiz. Civic severiz.
Ya ben uzun zaman sonra diyorum ki otomobil kullandığımı hissediyorum böyle sedan otomobile binince.
Evet, bunda ha bir de tabii boyut olarak, hissiyat olarak da güzel. O araba sürme şeyini bu araba yaşatıyor yani.
Peki tişörtün linki gelir mi?
Tişört için hemen Petrotings yaz buraya.
Alt tarafa bıraktım Petrotings'in linkini. Hop bir tane daha sinyal. Evet.
Evet, en büyük sinyaller için Furkan Cuci'nin kanalını takip edelim arkadaşlar. <laughs> Sinyal nasıl yapılır?
Ben onu senden öğrendim.
Benden öğrenmedim oğlum, biz sana izliyoruz seni yani. Bak şu an yani
Ya.
O daha görünür yapıyor. Sen daha yaş
görünür yapıyor. Ben
Sen gizli sinyalcilerden.
gereği daha efendi.
huylandırmayacaksın fazla.
Sen BMW'ye biniyorsun, ben Honda'ya biniyorum.
Ben BMW bilmiyorum. Ben şu an benim Passat'ım var. Başka bir şeyim yok benim. Satıyorum ben.
Ya sen
Arkadaşlar 2018 model 66.000 kilometre hatasız. <laughs> 50.000 lira kayıt var, tampondan bir şey yok.
Şuraya tıklayarak alabilirsiniz.
Valero Oto.
Valero Auto hesabını takip edip Instagram'dan ve sahibinden kanalından bize ulaşırsanız araçlarımızı görebilirsiniz.
Peki bana ne zaman plakalık vereceksin?
35 tane ilanımız var. Evet, buyurun.
Hala Gezegen Motors plakalığıyla geziyorum.
Plakalık abinin dükkanına geliyorsun, çayımızı kahvemizi içiyorsun.
Gezegen Motors nedir ya?
Plakalığını ve kokunat devam ediyorsun kardeşim paspasıyla beraber.
Çok dükkanın uzak. Dükkanın çok uzak.
O beni ilgilendirmiyor yani. Ben ayağına geçecek halim yok senin.
Ama bak hep tamam demiyorum.
Değil mi yani? Plakalık vereceğim bir de ayağına getireceğim, böyle mi?
Yakında da ne videosu geliyor?
Stelvio.
Stelvio videosu geliyor.
Fena.
Onun için de Otopark.com YouTube kanalını hemen
Hemen.
O da Big Boss. Son high level sinyalci şeyi. <laughs>
Kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum.
İyi akşamlar.
Siz galiba şeye gideceksiniz.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Biz takip çekmeye gidiyoruz.
Takibe gidiyorsunuz.
Bay bay. Sağ ol.
Senle de şöyle doğum günümü kutlayayım.
Bu şimdi YouTube'a mı çıkıyor bu
Evet, tekrar kutluyorum.
Eyvallah.
video?
Ha?
YouTube'a mı çıkıyor?
Ya inşallah.
Kesin beni sevmeyecekler. Kesin altta yorumlarda yazın.
Seni sevmeyen... Evet, kısa bir ara verdik videoya. Ben de şu mikrofonu takayım. Neyse, neyinden bahsediyorduk? Otomobilin ekranlarından bahsediyorduk galiba. Hatırlamıyorum. Size motorunu göstermek istiyorum otomobilin. Motor hakkında biraz konuşmak istiyorum aslında. Bunun çekme kolu nerede? Şurada. Şöyle çektik. Hemen gidelim. Hemen kaputunu açmaya geldik. Şöyle. Nerede bunun kaput şeyi? Heh, burada. Hemen bir rejiden destek istiyoruz. Reji, şu kaputun kolunu şuraya iliştirebilir misin ya? Sana zahmet. Amortisörlü bir kaput yok maalesef.
Bırakmadım podcast izleyeyim. Oğlum nerede bunun şeyi?
Kaldır.
Bismillahirrahmanirrahim. Getir.
Heh, tamam, gidebilirsin. Teşekkür etmeyeceğim, bekleme. Burada 1.5 182 PS yaklaşık 179,5-180 beygire denk gelen bir motorumuz mevcut. 0-100'ü 8.1 saniye, 240 Nm gibi bir torku var ve tabii ki VTEC teknolojisi var. Bu motorun 10.2 gibi bir sıkıştırma oranı vardı. Yani güzel bir motor. CVT şanzıman eşlik ediyor buna. CVT şanzıman aslında vites atıyormuş gibi davranıyor ama hani atmıyor. Bildiğimiz bir kayış sistemi var burada. Kayış büyüyüp küçülerek aynı dişli üzerinde sizin viteslerinizi ve torkunuzu ayarlıyor aslında. Motorun performansı çok güzel. 8.1 saniye böyle bir sedan için 0-100 değeri gayet iyi. Yürümesi gayet güzel. Tabii bununla paralel yakıtı da biraz yakıyor. Yaklaşık şehir içi kullanımda 8, 9, 9.5 yeri geliyor. Çok çok yoğun trafiğe girerseniz onlara kadar çıkabiliyor. Performansı kullanımı tabii bu yine artıyor. Uzun yolla 7, 6.5'u çok böyle kasarsanız görebilirsiniz. 6.3 ile 7 arası gibi diyebilirim size aslında bunun yakıt tüketiminin. Motorun performansından falan yani gayet memnunum. Diyecek hiçbir şey yok. Sadece CVT şanzıman bu otomobilin aslında biraz daha performansını ya gölgeliyor denmez de, yani bildiğimiz bir çift kavrama şanzıman ya da tork konvertörlü normal bir şanzıman olmuş olsa kesinlikle bu otomobilin performansının daha üst seviyelerde, daha böyle canlı olacağını düşünüyorum. CVT biraz daha bu konuda ekonomik bir şanzıman. Ekonomik derken neyi kastediyorum mesela? Daha safety kullanım, daha pürüzsüz kullanım için uygun bir şanzıman CVT. Kötü mü? Değil. İyi mi? Değil. Tartışılır. Yani şöyle, iyi bir şanzıman aslında ama kullanım ihtiyaçları ve kişilerin beklentilerine göre bu şanzımanın size iyi mi ya da kötü mü olduğunu söylemem lazım. Çünkü performans bekliyorsanız, yani böyle haldır haldır kullanayım, bu şanzıman onun için uygun bir şanzıman değil. Şöyle kaputu bu sefer kendimiz kapatalım. Tok. Mesela bir önceki Honda Civic'te şikayeti vardı. Kendim de çok kullandım. Arkadaşımda da vardı, yakın arkadaşım. Yani kaput kalitesi falan böyle tok değildi bunun kadar. Bunun kaput kalitesini beğendim. Farlarını göstereyim. Farları bu arada gece aydınlatması güzel ama uzunları, yani selektörü böyle çat çat yaptığınız zaman o kadar böyle wow olmuyor ama gayet güzel. Hemen bir de sürüşe çıkalım. Sürüşünü de göstereyim ben size bunun paralelinde. Şimdi demin marşına bastık. Ekran bir gitti. Heh, geldi.
Biraz geç açıldı. Arada demek ki oluyormuş da ben ilk defa denk geldim. Yani bayağıdır kullanıyordum. Şöyle sağ sinyalimizi verelim. Bu arada bakın, sinyal verdiğimiz zaman sağ tarafta otomobilin aynasının altında bir kamera var ve yanıyor. Diyor ki sağda diyor araba var mı yok mu kontrol et. Bunu şuradaki tuştan bastığınız zaman sinyale gerek kalmadan da açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş yola çıkalım. Bu arada Osman kardeşim geldi tekrardan. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Honda Civic'in her nesliyle alıcısı çok fazla. Bunu bir önceki videomda da çok dile getirdim. Bunun sebebi ne? Bir, dediğim gibi sorunsuzluğu. İki, yani Civic kullanıcısı, bu arada şu sunroof'u kapatayım ses gelmesin ha. Civic kullanıcısı otomobilini seviyor. Seviyor derken nasıl? Yani daha böyle otomobiline bağlı kişiler Civic kullanıcıları. Biraz daha ben o konuda kullanıcı kitlesinin otomobiline bağlı olmasını çok seviyorum. Yani Civic severler gerçekten bu otomobilleri alıyorlar. 97, 98, işte EP3'ler, onun bir üst kasası, FK5. Onların tam kasa kodlarına hakim değilim. Ama dediğim gibi her nesliyle Honda Civic seviliyor, modifiye ediliyor, motorları çok dayanıklı. Özellikle zaten biliyorsunuz bu VTEC teknolojisini Honda çıkardığı zaman bayağı bir olay olmuştu. Bununla beraber de Honda gerçekten her nesliyle seviliyor. Şimdi eksileri var mı? Eksileri var. Mesela nedir? Klasik Japon diyeceksiniz. Yalıtım. Evet, otomobilin yalıtımını biraz yol sesi alıyor. Bir önceki nesline göre iyileştirilmiş. Bunu net bir şekilde söyleyeyim size. Ama yine de o yol sesini aldığını hissedebiliyorsunuz otomobilin. Rüzgar sesi alıyor. Eğer bu otomobili alıp çamurluk içlerini, kapı içlerini çok güzel bir yalıtım yaparsanız, bir de şöyle güzel atıyorum Bose'nin ya da başka bir aftermarket ses sistemini koyarsanız, yani başka bir şeye gerek yok. Bakın şu otomobilin şu virajlardaki tepkileri, şu an çok fazla viraj kasmıyorum biraz kalabalık olduğu için ama hani biraz önce kasmıştım. Bu virajdaki tepkileri, arkalarının bağımsız olması, konforu, süzülmesi, uzun yol performansı yani beni çok şaşırtmıştı. Mesela ben uzun yolda bu kadar rahat seyahat edeceğimi bilmiyordum. Sadece biraz rüzgar sesi ve yol sesi beni biraz rahatsız etti. Otomobili çevirdiğiniz yere kafasının dönmesi, virajlarda kendini bozmaması gayet gayet güzel. Ya bu tarz otomobilleri ben seviyorum. Sedan otomobil kullanmayı açık söyleyeyim özlemişim. Otomobil kullandığınızı hissediyorsunuz ya. Bütün videoda konuştuğumuz mevzu bu aslında. Gerçekten de Honda Civic'te bunu çok güzel başarmış. Hiç Accord kullanmadım. Honda Accord'u da çok merak ediyorum bu arada. Duruşu onun daha böyle bir hani D sedan sonuçta o. Ama yine D'den hani boyutları biraz daha iri D. Yani Superb'ye yakın, hatta belki de daha fazladır uzunluk olarak. Ya güzel otomobiller aslında, çok fazla tutulan otomobil değil Honda Accord. Çünkü artık D sınıfında şu an çekilmiş de olsa piyasada bir Passat gerçeği var. Yani Türkiye'de Passat ve diğerleri olarak D sınıfı otomobiller ikiye ayrılıyor. Ben bunu çok böyle ne bileyim yani Volkswagen düşmanı bir insan değilim. Volkswagen'i severim. Özellikle de 2011-2012 öncesi Volkswagen'leri, B6 Passat, aynı Golf 5, Golf 6, Golf 4. Yani bu otomobiller gerçekten çok güzel otomobiller. Hele onların R32'si, Golf 5'in falan. Yani Diyecek söz yok onlara ama şimdi son dönemdeki artık Volkswagen'in hem Türkiye'deki kullanıcı kitlesi hem de tabir yerinde AVM gibi otomobiller arkadaşlar. Ne demeye çalışıyorum burada? Yani dümdüz otomobil. Çok iyi yaptığı bir şey yok. Kötü yaptığı bir şey yok. Her şeyi ideal seviyede yapabiliyor. Bu çok benlik bir şey değil. Ben biraz daha otomobilin sürücüye odaklı, biraz daha kullanım hissiyatı odaklı olmasını isterim. Bir karakteri olsun isterim otomobilin. Ya karaktersiz denmiyor burada, <laughs> yanlış anlaşılmasın ama hani demeye çalıştığımı zaten benim izleyenlerim, bizim takipçiler az çok anladı burada bahsettiğim şeyi. Şimdi şanzımanından bahsetmek istiyorum size. Bakın mesela şu an 6, biraz daha yürüteyim. 5'e düştü, 6, 7 ileri bir şanzımanı taklit ediyor CVT. Tabii ki 7 ileri değil bu şanzıman. Ama mış gibi yapıyor. Vites atıyormuş gibi. Bu arada bakın mesela hafif viraj kasıyorum. Yani çok güzel dönüyor ya. Gerçekten bayağı güzel dönüyor ya. Burada da arabası denk gelmek ayrı bir keyif. Yani çok da kasmadım yani, çok hafiften ama hiç hiç zorlamadan dönüyor. Otomobilin arka tarafının bağımsız olması o kadar güzel bir şey ki işte onu böyle virajlarda hissediyorsunuz. Şimdi torsiyon çubuğu ne işe yarıyor? Torsiyon çubuğu bu işe yarıyor. Torsiyon çubuğuyla bir viraja girdiğiniz zaman, hop burada çekimdeler, selam olsun. Bir viraja girdiğiniz zaman arabanın böyle götünün olduğunu hissedersiniz. Özellikle o virajda çukur varsa. Ama bağımsız süspansiyon o virajdaki çukuru diğer tekerleğe yansıtmadığı için ondan aldığı sarsıntıyı, darbeyi otomobilin stabilitesini de bozmuyor. Bu yüzden otomobillerde bağımsız süspansiyon olayına ben çok takılıyorum. Bağımsız sevdiğimiz bir şey. Toparlayacak olursak. Şimdi bunlara bir de zam gelecek. Öyle de bir durum var. Şimdi devletin yeni vergi düzenlemesiyle beraber bu otomobilin yaklaşık fiyatı tahmin ediyorum yani bir iki çıt daha artar gibime geliyor. Japonlara, Amerika'dan gelen vergileri kısıp Japonlara galiba Asya otomobillerine tam emin değilim bir vergi uygulanacak. Yani bunların fiyatı şöyle 1,5-2 aya yavaş yavaş tırmanabilir. Hani almak isteyenin elini çabuk tutmasını tavsiye ediyorum. Yani bu bir reklam ya da işbirliği değil, tamamen tüketiciyi, kullanıcıyı düşünerek söylediğim bir şey. Ucuz mu pahalı mı algısına gelmeyeceğim. Yani bu göreceli bir şey. Bence de bir çıt fazla fiyatları ama burada da işte muadili çok fazla bir şey olmadığı için, hani artık sedan otomobil çok fazla piyasada bunun gibi kalmadığı için piyasada sıfır alabileceğiniz yani en kullanışlı C sedanlardan birisi. Çok rahatlıkla bunu size söyleyebilirim. Fiyatından bağımsız olarak. Siz yine de bu vergilere falan bir bakın. Amerikan otomobillerine falan bayağı bir indirim gelecek gibi duruyor. Yani daha doğrusu gümrük indirimi. Tamamen devletin böyle bir gecede kalkıp size vergiyi kapattım ya da vergiyi işte kaldırdım ya da arttırdım demesiyle bir hayat sürüyoruz. Yani hiç kimsenin bir şeyden haberi olmuyor. Bir sabah kalkıyoruz, bir şeyler değişmiş, bir şeylerin fiyatı 100 bin lira artmış, bir şeylerin fiyatı bilmem ne kadar uçmuş.
Günübirlik yaşıyoruz yani. Gelecekle ilgili böyle çok plan yapamıyoruz. Olsun, bugünlerde geçecektir diye umuyorum. Sizleri seviyorum. Böyle videoların devamı için lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Abonelik işi benim için çok önemli. İzlenme eyvallah güzel ama abonesiz yani izlenme sayısına bir bakıyorsunuz 60 bini 100 bini geçen videolar ama abone sayısı hala 3500'lerde. Orada bir tık böyle destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.